Arkadaşlar bir önceki videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Buradan devam edelim. En son şöyle bir soru çözüyorduk. 300 sayısının %40'ı kaçtır? Bunu nasıl çözecektik? Doğru orantıyla çözecektik. Şimdi 100 sayısının %40'ı bizden isteniyorsa 300 sayısının nesidir diye bir doğru orantı yapalım. Nasıl yapıyorduk doğru orantıda? Çapraz çarpıyorduk. 100x eşittir 300 çarpı 40. Burası ne yapar? 12.000 yapar. 100x karşımızda. Buradan iki tane sıfır silelim. Buradan da iki tane silelim. X'imiz neymiş arkadaşlar? 120'ymiş. Bakın aslında doğru orantıyla yüzdeler konusu neymiş? Bağlantılıymış arkadaşlar. Matematik böyledir. Matematik birbiriyle bağlantılıdır. Matematikte toplama, çıkarma, bölme, çarpma gibi işlemleri yapamıyorsanız diğer konuları da iyi bir şekilde öğrenemezsiniz, yapamazsınız, uğraşıp durursunuz. O yüzden matematikte iyi yerlere gelmek istiyorsanız ya da matematiği yapabilmek istiyorsanız matematik temelinizin iyi olması gerekir. Size günlük öğüdümüzü de verdik. Şimdi son bir soru daha yapalım ve bu videomuzu da bitirelim. Yani aslında benzer sorular da biraz daha farklı bir sayı vereyim arkadaşlar size. Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim. Bir yandan da tam çıkması için bir sayı vermem gerekiyor. O zaman çok da uçuk kaçık bir sayı vermeyeyim arkadaşlar. Diyeyim ki 70 elmanın %30'u çürükse, %30 çürükse kaç tanesi sağlamdır? Kaç tanesi sağlamdır? Şimdi 70 elmanın %30'unu biz bu şekilde buluyorduk değil mi? Sayımızı yazıyoruz. Sonra yüzde ifademizi kesir şeklinde yazıyoruz ve 21 sonucunu buluyoruz. Yani 70 elmamızın 21 tanesi çürükmüş. Peki bize neyi soruyor? Sağlam elmanın kaç tane olduğunu soruyor. 70 eksi 21 işleminin sonucu bize sağlam elmanın sonucunu verir. Bu da sorumuzun cevabıdır. 21'i şöyle yazın. 20 artı 1 diye. 70'ten 20'yi çıkartın. 50. Bir de 1 çıkartmamız gerekiyor. Eksi 1. 49. Burada anlattığım işlemi aslında ben nasıl yapıyorum? Kafadan yapıyorum. Size de böyle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. İnşallah faydalı bir videolar veya video serisi olmuş. İyi günler.